Mağdur oynamama ihtiyacım yok. Açlık neydi bilir mi hiç tok? Eskiden severek oynardım kok. Bram bu videoyu trendlere sok. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda her zaman gibi kileri rekor kırmak, hızlı kırmak, katlini vacip eylemek için. Hocam çok hızlı başladım ama bir de silah bulsam daha tatlı olurdu. Yalnız silah bulduğum anda da önümden seslerin gelmesi mutluluk. Sen ne yapıyorsun burada? Başkasına mı sıkıyordun? Eler abi nasıl Amerikanya bayrağı koydun ya? Hocam Amerikanya bunu görse seni sınır dışı eder. Bu arada yanımda da bir ayak sesi var. Bu kımıltıları her daim sevmişimdir. İki saniye loot yapmaya gelmeden yeni adamlara yelken açmak benim için bir yaşam tarzı. Sen çok kıpır kıpırsın. U M P'n yeşil. Gördüm, ucundan gördüm. Şuradan gelsem ne yapabilirsin ki? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun? Nereye gidebileceğini zannediyorsun? Mahir. M C Mahir. Hocam nick çok karizmatikmiş. Azerbaycan'dan herhalde oynuyor. Böyle nickleri severim. Tatlı da bulurum. Hemen Mahir'den de biz onu çektim. Şu noktada daha fazla ses, daha fazla kill'den başka bir şey istemem. Şuradaki kutuyu açalım ama birisi ayak sesleri yapıyor. Üstümde misiniz beyefendi? Şu anda şu loot'u yapmama izin vermeyecek kadar acil mi durumunuz? Bak geldi, ayak sesi geldi. M yedi yüz altmış ikiyi çektim. Sen çok güzel geldin. Gelir gelmez çok güzel düştün. Kaskımız da yoktu, iyi oldu. Bu arada bir ayak sesi daha, çok güzel geldin abi. Abi öyle güzel timingde geliyorsun. Geleceksin mi? Götüreceksin mi? Çok güzel geldin Team dört player. Hocam böyle isimsiz kahramanlar her zaman kilhanemizi yükseltmek için bana mutluluk verir. Bu arada D B S alacağım. Nedense D B S oynadığımda otuz kile geçiyorum ama diğer silahlarla oynadığımda geçemiyorum. Bakalım gerçek mi bu durum? Şöyle karşı çatıdan yukarıdan başladık rotasyonumuza. Siz çok güzel gidiyorsunuz orada. Ne yapıyorsunuz lan? Beyaz kaskıyla etrafta abi diyor, ben diyor buradaki insanları diyor öldürüp ki rekor kıracağım diyor. Bu kadar açıkta etrafta dolaşılır mı duvar arkasındasın diye. Ama ben sana sıktım, sen yerimi de biliyorsun artık fight'ta. Bak arkadaşın geldi. Kocan geldi, fight'la artık benimle. Hocam yapma. Yapma, bu kadar basit göstermeyin. Elimdeki bizonla dört x sprey atıyorum. Sizde hiç böyle bir fight diyeyim, Barış buraya güzel sahneler çıkartayım algısı yok. Şöyle çatıdan geldim. Şu arkadaşın da killini çekiyorum. Bunlar birisiyle fightlamıyordu. Geziniyorlar gibiydi burada. Burada M dört yüz varmış. M dört yüz alacağım. Hem bizon hem pompalı, biraz yakına iyi ama uzaktan sıkıntı yaratabilir. Şöyle çatılara çıkmaya devam hocam. Artık M dördümüz de var ama çıkar çıkmaz ağzıma vurman hoş mu? Oraya geçip çatıda milleti avlamaya çalışıyorsun. Bu yaptığını yanına komam. Bu arada iyi oyuncudur Konan. Bomba atıyor, molotof atıyor bir de. Allah seni kahretmesin. Bombanı, bombanın içinden geçerim. Bak nasıl atılır o molotof biliyor musun? Alırsın böyle adamın ağzına doğru atarsın. Adam hareket edeceği zaman da spreyle bitirirsin. Hasan! Hasan topa basan desem Hasanlar alınır mı?
Geldim kardeşim. Bu arada iyi ki paraşüt açmışım, yoksa kendi molotofuma yanıyordum yine. Gerçi canım full ölmezdim ama yine de gerilime gerek yok. Önümüzde çok ses var. Canımız lazım bir de. Şu D P'yi reloadlayalım. Bu saatten sonra önümüze çıkacaklar ekip olabilir. Sen çok güzel geziniyorsun etrafta. Nereye bakıyorsun? Freedom mu? Hocam herkese özgürlük. Ben de o kanıdayım ama çok fazla yediniz ağzınıza yüzünüzü. Arkadaşınız mı geldi buradan? Ayak sesleri duyuyorum. Bak yanıma uçuyor. Bak delikanlıya bak. Havada vururum seni. Ay havada asılı kaldı o sahneyi gördünüz mü? Gerçekten şu D B S'i yapıyorum ya. Senin de seri bir şekilde killini almaya geleceğim ama kili geldi mi lan bunun anlamadım ben tam olarak. Vallahi almışız killini zaten. Hocam size çok vurduk. Siz hakikaten hiçbir şey yapamadınız ya. Şöyle çatıya doğru oynayalım. O Tokilerde bir tanesi kımıl kımıl etrafa sıkıyor. Neredesin dayı, burada mısın? Bak ama daha ben gelmeden bana sıkıyorsun. Bir de oyuna yeni başlayan o skin'i görünce ekstra heyecanlanıyorum. Senin gibi böyle oyuna heves edenleri aslında öldürüp oyundan soğutmak hiç istemem. Çünkü oyuncu bulmakta zorlanıyorum ama yine de kill kill'dir benim için. Kusura bakma. Gösterecek misin artık bir yerden? Son bombamı atıyorum ha, başka atmam sana. Bak gösterdi. Allah seni kahretmesin. Salah mı? Hocam Muhammed Salah severim ama Prime iki bin on sekizdi bence. O Roma maçı. Ondan sonra fıs. Hemen seni de bitirmeye geldim. Salah'cığım senin de killini alacağım ama daha bölgede iki kişi var. Bitti sanmayın sakın. Herhalde en son şu Tokilere bakmadık. Onun dışındaki her taraf safe gibi duruyor. Bu çatılardan da bir ekmek çıkmazsa gideceğim vallahi. Aha gördüm seni. Merhaba abi. Çok güzel bekliyorsun benim. Gelişim mi bekliyorsun? Biraz vurmayı başardın ama değdi mi bu kadar burada pustuna ha? Azıcık yürekli olsan ne güzel oyun çıkartacağım belki kendine. Vallahi son kişiyi de bulmak çok zor gibi geliyor bana. En iyisi şuradaki buggy'ye doğru yol alalım. Yeni killere yelken açalım kardeşim. Şöyle Tokyo'ya doğru direkt bir kafa attım. Burada birinin olmaması imkansız hocam. Sadece ben göremiyorum gibi şu anda. Ve seni gördüm bak. Skull'a doğru mu bakıyorsun? Nereye doğru bakıyorsun? Lopi mi? Hocam yapma yapma. Bana da löppe derlerdi çocukken ama kilolu olduğum için herhalde. Hocam niye böyle lakaplar takarlar ki dış görünüşüyle ilgili? Bu tarafa bakıyor olabilir. Burada bir araç var ama. Hocam neredesiniz ya? Her seferinde giriyorum kimse yok. Merhaba kardeş. Pompalanmak ister misin? Çok güzel pompalandın. Şimdi sakinleştiysek buradaki o arabanın sahibini bulmamız lazım. Tabii bu pompalıyı duyan da çıkar mı bilemem ama bu aracın bir sahibi var yeğenim. Bu tarafa da geçmiş olabilir. Şöyle araçla bir turlayalım. Belki kendini daha net gösterir. Merhaba, hoş geldin. Çok güzel zıplıyorsun. Böyle zıpıldaklara bayılırım. Nereye sıkıyorsun lan? Nereye sıkıyorsun? İsmini karizmatik karizmatik koymuşsun. Dost gibi falan hocam. Gerek yok böyle şeylere. Mahmut koysaydım bak mutlu olurdum belki senin ismini alırım diye. Bu arkadaş zaten direkt öldü. Başkası var mı bilemiyorum ama beklemek benim huyumda olan bir şey değil. Oraya iki tane airdrop düşerken buradan ne güzel bir araç geldi. Abi sen nereye doğru geldin ya? Ne güzel böyle etrafta gezine gezine geziyorsunuz. Ben tam oynayacağım anda nereye gitti lan bu?
Aa burada lan araç mı değiştiriyorsun sen bir de? Benim yanımdan geçip araç mı değiştiriyorsun skinli araç görünce, Allah'ın belası. İsmini böyle random koyarsan olacağı bu ama arkamdan ses geliyor. Hadi hadi hadi. Pochinki'ye gitmemiz lazım. Şu D B S daha gücünü gösteremedi kardeşim. Destur var mı, geldik hocam. Çok fazla ses var. Zevkten kuduracağım. İçeride de ayak sesi varmış. Önce içeriği halletmemiz lazım. Elimde pompalı var. Cesaretim artı yüzde iki yüz. Hocam şöyle bir molotof atsam çıkar mısın derinizden pompalanmak için? Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Pompalısını yedim. Senin yüzünden kendimi yaktım. Dragon mu? Hocam Dragon nicklerini severim bak. Gerçekten slot çevirirken de ne diyorum lan ben? Sakinleşelim. Sen etrafta gidip millete sıkamattın. Bak burada milletin kilini almaya benden başkası talip olamaz. İstiyorum o artı otuz kili. Her şeyi istiyorum. on dokuzuncu kili aldık. Orada birisi daha var. Şimdi o kime sıkıyor, kimlere sıkıyor bilmiyorum ama hepinizin kili bana lazım. Kurban oldum. Bak kımıl kımıl ya, nasıl da zıplıyor nereden yediğini anlamadan. yirminci kill geldi bile. Bir boostumuzu basalım. Çok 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 iyi başladık. Kalan sayısına lütfen bakmayın. Bunun da loot'unu hızlıca çekeceğim ama bence Pochinki'nin içi hala dolu. Fightladıkları kişileri bulamadık. Şöyle araçla gezersem kendimi bir tık daha güvende hissedebilirim ama bence buradaki evlerde de birisi var. Hocam bir tıkırtı duydum. Evin içinde misiniz? Şöyle yukarınıza doğru geldim. Evet, tıkırtı arkaya doğru geçti. Şöyle bir bomba atsam, molotofla böyle bir yerinizi belli etme çabası hiçbir şey olmaz mı? İlla içine mi gireyim senin? İlla içinden mi geçeyim? Hocam vallahi göstermiyor. Aha burada bir silahın ucu gördüm. Bak gördünüz mü silahın ucunu? Lan şu çaresizlik beni her zaman üzmüştür. Buna bomba atmayacağım. Bunu pompelemeye gidiyorum. Pompalama ister misin? Madara oldun. Hakikaten madara oldun yiğidim. yirmi birinci kilim olmakla kalmayıp kendini Madara ismini koyan da koca yürekli bir arkadaştı. Artık yolumda devam edebiliriz. Başka tıkırtı yok. Alan Pochinki'de değil. Yani burada birileri varsa da birazdan çıkacaklardır meydana. Yalnız şu tarafa doğru bir araç geldi adam kaldırma yerine ve arkamdan da birisi sıktı. Tam ben diyorum ki bitirdim, temizledim. Ortada kımıl kımıl dolaşan insanlar. Yalnız hocam hepiniz farklı bir yerdesiniz. Bu görüş açısıyla olmaz. Benim daha iyi bir high ground almam lazım. Şöyle yukarıya çıktım. Şimdi orada ikili airdrop var. Bir de buradan sıkanlar var. Seni gördüm çatıdaki. Vallahi yine deli de olsa gördüm kardeşim. Sen loot yapmaya mı gidiyorsun Çen? Sen beni bırakıp lootlara mı yeltendin? Ama çok yedin, ölmeliydin. Bu kadar yiyip ölmeyince canım sıkılıyor benim de. Bu da hala gımıl kımıl gösteriyor. Herhalde render bug'ından içeride olsa da görüyorum. Hocam bu göstereceğe benzemiyor. Şuna odaklanalım. Sonunda geldi gözler. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Ya abi işte K N T'yi de bu yüzden seviyorum. Şimdi alnının çatısına koyduk mermiyi. Bu arada dağdan inen araba falan da var. Ne oluyor lan burada? Yani bana oynatmaktan başka hiçbir çare bırakmadınız biliyor musunuz? Yani ben istiyorum ki uzun uzun fightlayalım.
Uzun uzun ben sizden hasar katayım ama siz abi gel direkt bizi pompalıyla içimizden geç diyorsunuz. Arabayı hızlandırıp üzerinize ani bir geliş yapıyorum. O airdrop sizi kurtarmayacak beyefendi. İnşallah teksinizdir. Teksiniz değil mi? Hocam başka koşan eden görmedim. Selamun aleyküm, çok güzelsin. Pompalı ister misin? Çok güzel pompalandın. I don't diff yine sen. Oğlum seni kaç kere öldüreceğim daha. Merhaba abi. Merhaba, hiç fark etmedim biliyor musun? Altıma sıçtım, böyle çıkışlar yapılır mı? Bomba çekseydim beni patlatırdın ama büyük ihtimalle arkadaşın da patlayacağı için atamayacaksındır. Oo atıyor. Bak arkadaşını da önemsemiyor. Bak tam pompalanmalık. Apo. Apo'cum çok güzel geldin ama maalesef arkadaşını da kendini de kurtaramadın, hatta rezil ettin. Hızlı bir şekilde medkit basıp buradaki killleri toplayacağım. Aslında airdrop loot'una da bakmak istiyorum ama bunlar zaten emcükliye emcükliye içinden geçmişlerdir. A W M yoksa onun dışındaki şeyler beni cezbetmiyor şu an. Kardeş sen de ne kaçtın be. Oo anladık, ikinci ölüşün, başka hakkın yok ama öldün bitti işte. Devam edelim. Aha çok güzel sıkıyorsun abi. Tam araca bindiğim anda aracımın canı da az tabi, farkındasın. Yalnız bu gelişler, üzerimden high ground almaya çalışmalar falan hiç hoş değil. Biri de Pochinki'den hala sıkıyor. Bence burada beklemeden önce bir tık araç değiştirmemiz lazım. Burada bir Toros buldum. Hızlıca bunu alıp yeniden faaliyete geçebiliriz. Şimdi büyük ihtimalle hepsi alan dışında kaldı. Şu çatıyı alırsak net bir görüş açısı elde edebiliriz. Bak dediğim ana bak. Şunun koşturmasına, zaptılığına bakar mısın? T Pochinki'nin içinde buldum paşa bu. Paşam kendinize iyi bakın. Bu arkadaşınız mı? Ama bu da çok güzel yedi, ölmeliydi. Sen şimdi ölümünü geciktiriyorsun hocam çıkmayarak. Bir noktada alan yine gelecek ve girmek zorunda kalacaksın. Ben vallahi beklerim iki dakika. Kilimi iyi. Oğlum ne ara yirmi beş kil olduk? Bak bak sis yolu falan yapıyor. Allah'ım sis yolu yapıyor, sis yolu. Ya çok kurban olurum ben buna. Ama bu sis yolu seni kurtarmaz. Oha dört tane de sisi varmış. Hocam bu işsizlik seviyesini hızlı bir ölümle sonuçlandıralım. Öbür türlü canınız sıkılır, gördüm sizi. Çok güzel geçtiniz aradan ama hocam siste de olsa yersin Mahir, yine sen Mahir. Bu M C Mahir benim için gerçekten vazgeçilmez bir an olarak kalacak. yirmi altı kill'deyiz. Karşımızda on beş kişi var. kırk kill zor gibi duruyor ama yine de elimizden geldikçe fight'lara bodoslama atlamaya devam edelim. O da ejderhalı bir airdrop düşüyor. Bu da bolca adam çeker gibime geldi. Bu arada tütmeye de başladı. Yani bayağı canlarını çekmiştik şu an o airdrop'u isteyenlerin ama fena bir kasma oldu. Kim var burada? Burada birileri mi var? Hocam çok kasıyorsa bir tık sakinleşelim. Şuradaki biliyorsunuz su tanklarını çok seviyorum derken aracı gördüm. Merhaba. Nasılsınız? Çok güzel geldiniz beyefendi. Ama bana kendinizi böyle zorlatmayın. Aa, etrafta böyle gezdirirken sprey ister misin sprey? Bak buradayım. Önceden yerimi de belli ediyorum. Bak abi böyle kaçak oynayınca benim sinirimi bozuyor. Bu tek gibi geldi bana. Yine de o kill sayısını istiyorsak korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Gitmemiz lazım üstüne. Selamun aleyküm, destur var mı? Hocam destur olmasa da gireceğim. O yüzden hiç canınızı sıkmayın. Sizlik kesinlikle bir konu yok. Her türlü ben bu fight'ı istiyorum.
Uaz'ı da çok güzel park etmiş biliyor musun? Tam soteye atmış ama yani bu pusuculukla, bu camperlıkla işte gitmiyor oyun bir şekilde. Neredesin lan? Hiç ses de vermiyor ha. Nereye pustun oğlum? Allah Allah. Vallahi çok güzel pusmuş ha. Dayı neredesin dayı? Vallahi bulamadık. Burada mısın lan? Oğlum bana oda oda yerini aratma ya. Çık da fightlayalım işte. Bak gerçekten sinir bozucusun. Ama bende bir taktik var hocam. Biliyorsunuz kılıçla ararken demeç yemiyorum. Gelmek ister misin? Tek tek bakacağım, seni arayacağım. Tek tek. Maya merhaba, burada mıydın? Çok güzel. Ama pompalım da var ha. Apo pompalım da var. Dikkatini çekerim, tehlikeyim diyorum. Az önce öldürdüm seni, bir daha niye gelirsin üzerime be? Barış burayı gördün mü? Araca bin kaç amına. Bu arada Gatka taraflarında da birileri olabilir ama orası zaten alan dışında kalacak. Soldan geliyor sesler bu airdrop'tan. Ya şu airdrop için yediniz birbirinizi değil mi? Şimdi o airdrop için uğraşırken ağzınızda pompalı yiyeceksiniz. Merhaba abi. Çok güzel geziyorsun etrafta. Lan gider ayak niye vurdun? <laughs> Allah. Seni bir saniye abi, senle de fightlarız. Sıkıntı yok. Sen sıkma. Hemen hızlıca araçtan inip bir medkit döneceğim. Şu anda orada da fight var. Kaçırmamalıyım bunu. Büyük ihtimalle kilini çaldığım için çok kızgındır. Bana doğru gelir diye düşünüp bu tarafa çıktım. Sesler de hala oradan geliyor ama buggy magi geziyor lan. Ne oluyor orada? Baba inilir mi orada? Aa, dayanamadı tabii öldürdümün lootuna. Almak için geldi bak, bir de kılıç darbeleriyle falan kaçmaya çalışıyor ya. Gerçekten çaresizliğin resmi ama çok güzel elinden geleni yaptı diyebilirim. yirmi dokuzuncu kili geride bıraktık. on kişi var karşımızda. Hala çok istiyorum yeni bir kili rekor kırmak ama bakalım başarabilecek miyiz? Lan neredesiniz be? Bakmadığım yer kalmadı. Bak bir de birbirlerini vuruyorlar abi. Yapmayın şunu bana ya. Gerçekten benimle fightlasın herkes ama birbirini öldürmesin ya. U M P M P tıkıyorlar. Neredesiniz oğlum? Şurada bir yerde olabilirler mi acaba? Orası da alan dışı kalacak birazdan ama o şurada bir buggy var. Burada bir Uaz var. Buralar karışık. Çatıda birisini gördüm. Merhabalar abi. Vallahi o kadar adamsız kaldım ki killeri almayın diye alan dışından gelip fightlarım sizinle, biliyor musun? Sen çok gösteriyorsun ama. Bu kadar gösterme. Aa, konum değiştirdi. Sen ne yapıyorsun orada? Açıkta arkadaşın seni korurken takılıyor musun sen? Elma mı ismin? Bekle Elma. Elma alan dışı kaldık. Bu, bu fight ikimiz de yorar. Tamam sakinleş. Sensin kral. Sensin, çok güzel oynadın ya ama sen de alan dışısın, bilgin olsun. Şöyle alana girip öyle fightlamamız lazım. Onun onu tutma ihtimali yok bence. Yani bir gösterdikleri net bir açı olsa fightlamak isterim ama şu anda kaybettim onları yeniden. Şu ön taraftan ince çizgiden oynamak istiyorum. Seni gördüm. Çok güzel, çok açıktasın ama sen ya. Ama bu kadar açıkta yere yatmak alanı ölmek demek. Oo nasıl sıkıyor görüyor musun? Tam bir hain tam. Sen benim düşürdüğüm müsün, kaldırılan mısın? İkisini de bilmiyorum ama araca sıkma. Araca sıkma derken arka lastikler gitmiş hocam. Sıkıntı yok, arka lastikler gitmeden daha iyi gidiyor bu araba. Şimdi şu taraftaki high ground'ı alırsam bir noktada başarılı olabilirim ama alana mı öldü onlar? Abi gerçekten alana mı öldünüz? Ne kadar gerizekalısınız ya. Oynayayım diyorum biraz adamlarla.
Alanı ölüyorlar. Bak buradan da başkası geldi ya. Şaka gibi iki kill kaybettik ya. Abi hala da bana sıkıyorlar. Girin sen alana. Gidiyorum işte amınım. Bak bu da ağaca geçti bana bakıyor. Lan zaten sinirliyim, ne bakıyorsun ne? Hadi ilk sen sık ilk. İlk sen sık gel. Gel lan sık. Hiç oralı bile değil lan. Şu iki kili nasıl kaçırdık? Ciğerim yanıyor ya. Vallahi otuz bir kilo olabilirdik. Belki de bunda da vardı bir hayır. Şimdi sen sıkmayacaksan ben sıkacağım. Bak bir de böyle saçma sapan K N T deniyor bana ya. Aga öyle K N T'de falan değil mevzu. Bak eğimi koyarsam spreyle içinden geçerim. Sky Eagle. Hocam isminiz çok karizmatikmiş ama bence o performansı sergileyemediniz. Kaldı iki kişi, bari onları kaptırmayalım. Şöyle araçla hemen bunun lootuna geldim. Artık şunun K N T'sini alabiliriz. Son iki kişi belki birazcık zorlaştırır bizim için oyunu. İki kişilerse K N T ile bitiririz. Yola devam edeceğim ama araç da yok. Nasıl bir yol izlesek derken birisi bana geldi. Ne güzel geldin öyle beyefendi. Çok güzel geldiniz. Hocam ne olur son adam alan ölmesin, bu kill'de bitmesin bu oyun. Vallahi çok güzel geldin lan. Senlik hiçbir şey yok. O son adamı bulmam lazım. Bu noktada silahla falan değil, bildiğin kılıçla adım adım arayacağım adamı. Kaybetme lüksüm hiç yok. Vallahi inanılmaz ya. Elimde kılıçla zıpır zıpır geziyorum. Hiçbir yerden hiçbir ses, hiçbir görsel, hiçbir şey gelmez mi ya? Tek tek bir de böyle bakmak zorunda kalıyorsun ya odalara adam bulmak için. En canını sıkan kısım da bu. Oğlum neredesin lan? Yalnız ben fark etmez, sabaha kadar seni ararım. Yeter ki alan ölme dayı. Burada bir yerde yere yatıyor olsa görme şansım düşük ama yine de kılıçla aramaktan daha iyi bir yöntem yok. O ne? Merhabalar, hoş geldin. Yatıyor mu yerde? Kurban oldum. Kılıcıyla yediğim. Barış bra. otuz iki kill kardeş. Tabii ki one man squad. Ah, güzel maçtı, güzel. Oo, iyi maçtı. Tam dört bin altı yüz kırk sekiz hasarlı otuz iki kill aldık. Daha fazla kill ve hasar alabilirdik ama alan bizden çok kill çaldı. Hepinizi kocaman öpüyorum. üç milyon abone olmamda en büyük yardımcı sizsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Say I'm dangerous 'cause I.